Sevgili seyirciler, bir skandalı sizlerle paylaşmak istiyorum. Sevgili Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Mevlana Camii'ne yapılan saldırı için söyledikleri sözler, sarf ettiği sözler elbette ki ırkçılık üzerine. Ama hiç de ırkçılık üzerine bir olayın burada yaşandığını söyleyemeyiz. Çünkü bu konu çok detaylı ve emin ellerden aldığım bilgi üzerine gün baskın, polis yaptığı, baskın yaptığı gün hangi amaçtan o camiye girdi hemen size kısa ve öz anlatayım sevgili seyirciler, değerli dostlar. Evet, bu da mı olacaktı? Dinimizin emrettiği gibi, dinimizin, hatta bütün dinlerin kendi mekanları, bizim dinimize göre elbette ki cami ve sonra cemevleri ve sonra havralar, kiliseler, sinagoglar, bunlar Allah'ın evi olarak da geçiyor. Öyle değil mi? İslam dinine göre de tabi biz Alevilere göre cemevi bizim ibadethanemiz, Sünni din kardeşlerimize de cami olarak Allah'ın evi ve ibadethanesi seçiliyor. Peki bu tür durumlarda cemevi, cami, kilise, sinagog vesaire yerlerde kara para atlanılır mı? O işte soru işareti. Madem ki burası Allah'ın evi, kara paranın orada ne işi var? Evet, kara para deyince aklınıza elbette ki çeşitli kara paralar var. Mesela bunlardan bir tanesi sevgili seyirciler. Biliyorsunuz pandemi başladığında Alman devleti, Alman hükümeti, daha doğrusu değişik ülkelerde de aynı sistem kuruldu ama kısa çalışma ödeneği verildi. Evet, bu ödenek nasıl verildi? Firmalar kendi bir yıllık cirolarının kar oranını gösteriyorlardı. Ona göre bir meblağ alıyorlardı. Fakat bizim Türkler tabii uyanık ya. Bizim Türkler hiç olmayan, gündemde olmayan firmalara kağıt uydurarak, sahtecilik yaparak, firma kurarak devletten 3 milyona yakın para çaldılar. Para aldılar. Çaldılar lafı yanlış. Aldılar ama haksız yere aldılar. Aslında doğru kelime çaldılar, doğru. Çünkü niye? Çünkü hiç ortada olmayan bir firma ve onun üzerine devletin vermiş olduğu paralar, yani geçimlerini sağlasınlar diye toplu bir para veriliyor. Toplamda 3,5 milyon euro çalınmış. Devlet de bunu tespit ediyor. Ve tespit ediyor, firma kayıtlarına baktıklarında kontrol ediyorlar ki firmalar sahte firma. Peki bu sahte firmalar üzerinden alınan paralar Kim bilir nerelerde? Soru işareti değil mi bu? İşte tam da bu noktada Mevlana Camii herkesin belki bir sürü saf insanın gittiği, namaz kıldığı, beş vakit namazını kıldığı bir cami. Camiye söyleyeceğim bir laf yok. Peki camide o çalınan paraların o camiye götürülüp, camiye hani nasıl girmezler ya, polis camiye girmez, kontrol etmez deniliyor ya. O devletten çalınan parayı bir kısmını camiye götürüyorlar ve camide tutuyorlar. Tabii ki camiye belli bir para verecekler bunun içinden. Yani küçük bir para da değil, büyük bir para. Yoksa oradaki insanlar bu rizikoyu almazlar. Peki diyorlar ki Allah'ın evine polis baskın yapar mı? Eğer namussuzluk yaparsan, sahtecilik yaparsan, yetimin hakkını alırsan değil camiye, her yere girilir. Ne demek? Sahtecilik yapacaksın, namussuzluk yapacaksın, götüreceksin camide o parayı tutacaksın. Peki bu para kimin hakkıydı? Ben çalışıyorum, vergim veriliyor, o benim hakkım. Benim çocuğumun hakkı, benim anamın, ben babamın, dedemin, yedi sülalemin. Benim dediyse yani burada Almanya'da yaşayan herkesi demek istiyorum. Peki bu durumda devlet baskın yapmaz mı? Yapar. Kralını da yapar. Ne demek ya? Siz paraları alın, götürün, camide saklayın. Olacak iş değil. Şimdi bunun üzerine Cumhurbaşkanımız Mevlana Camii geçmiş olsun. İşte ırkçılar tarihten bu yana böyle yaptılar, böyle sömürdüler. İslamiyet, İslam'a düşmanlar, bilmiyorum şudur budur. Anlat, anlat, anlat bitmez. Peki demiyorlar mı sevgili Cumhurbaşkanım, bu sahteciliğe ortak olmuş bu cami ve cami yönetimi bu durumda sizin fikriniz nedir? Eğer siz halen bu durumda o camiyi ibadethane olarak görüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü ibadethane sadece ibadet yapılan yerdir. Para aklama yeri değildir. İşte bu durumda para akladığı bir yerde polis de girer, herkese girer. Çünkü haram girdiği yerde polisin olması normal, kontrol edecek. Çünkü az bir para da değil, büyük bir mevladan bahsediyor. Binlerce eurodan bahsediliyor, yüz binlerce eurodan bahsediliyor. Şimdi bu durumda sevgili Cumhurbaşkanımız hemen hiç uzak değil 38 tane canımız Sivas'ta yandı, kül oldu. Madımak'ta. Hiç unuttunuz mu? O Madımak için bir kelime söyleyebildi mi? Evet. Söyleyebildiler mi? Söylemediler. İnsanlarımızın kapılarına, Alevilerin kapılarına işaretler yapılıyor. Onlar hakkında bir şey söyledi mi? Söylemedi. Çünkü işine gelmiyor. Neymiş? Camiye baskın yapmışlar. Namussuzluk yapma, camiye baskın olmasın. Hayasızlık yapma, camiye baskın olmasın. Hırsızlık yapma, camiye baskın olmasın. Kardeşim, Siz neyin peşindesiniz ya? Din tüccarları, siz neyin peşindesiniz ya kardeşim? Alman devletine %1 milyon hak veriyorum. İşte cemevinde yapsalar da yine hak vereceğim. Cemevinin sahte paralarla, efendimin onun bunun parasıyla nasıl götürür orada para aklarlar ya? Para aklama yeri mi? Efendim Kızılay gidiyor Afrika'da 700-800 milyon euro para aklıyor. Bunlar burada camiler sırf bu işler için çalışıyorlar. Abi olacak iş değil ya. Seçim dönemlerde camide propaganda. Ya bu camiler artık Allah'ın evi olarak sayılmasın ya. Ne demek ya? Allah'ın evi siyaset yeri kullanılır mı? Eğer siyaset yapılıyorsa o zaman Allah evi değil. Allah herkes için, Allah Allah'tır. Herkes için birdir. Peki Allah'ın camide ne işi var? Eğer cami sırf Allah'ın emirlerini yerine getiriyorsan o zaman sıkıntı yok. Ama Allah'ın emirlerine karşı geliyorsan, hırsızlık yapıyorsan, namussuzluk yapıyorsan, çalıyorsan, çırpıyorsan, hilelik yapıyorsan, hurdalık yapıyorsan Allah'ın evine saygısızlık değil mi kardeşim? Bu durumda ne yapmalı? Evet, Mevlana Camii yönetimi hemen açıklama yapmalı. Hangi sebepten dolayı baskın yapmış? Hangi sebepten dolayı baskın yapılmış? Mevlana Camii hiç durmadan kamuoyuna bir açıklama yap. Cumhurbaşkanı sen de hemen özür dile. Niye? Çünkü özrün kabahatinde beteri olmasın. Bu durumda senin yaptığın bu ayrımcılık aslında İslam'a zarar veriyor. Çünkü İslamiyet doğruluktur, dürüstlüktür, namuslu olmaktır, haysiyetli olmaktır, eşitli olmaktır, başkalarının hakkını gasp etmemektir, yalan söylememektir, çalmamaktır, çırpmamaktır. İslamiyet geniştir. İslamiyet bütün dinlere eşittir, bütün ırklara, mezheplere eşittir. Bizim İslamiyet'in özü odur. Ama siz bu İslamiyet'in içini boşalttığınız için işte bu durumlardayız. Camilerimize de, cemevlerimize de, evlerimizde de polis baskın yapar kardeşim. Çalmayın, çırpmayın, polise girmesin yahu. Ya olacak iş değil. Tüylerim diken diken oldu. Bundan bir hafta önce bu lafı duyduğumda üzülmüştüm. Fakat Cumhurbaşkanı geçmiş olsun Mevlana Camii deyince ipler koptu bende. Çünkü geçmiş olacak bir şey değil. O caminin geçmişi kirlendi kardeşim. Çünkü hırsızlık, para atlandı orada. Eğer bu durumda ben iddia olarak söyleyeyim yine, eğer benim iddiamı çürütürlerse kendilerinden özür dilerim. Ama bu iddia boşa atılacak cemaat. Ben orada Kreuzberg'de dolaştım. Onlarca insanla görüştüm ve bu canlı yayına karar verdim. Fısıltılar böyle, konuşulan bu. Polisin dosyalarına giren de konu bu. Bu konuda eminim ve onun için canlı yayın yapma ya da şu anda size YouTube kanalımıza, BiRLiK TV kanalımızdan bu yayını yapma hakkını bana veriyor. Çünkü ben gazeteciyim. Eğer benim dinime küfür ediyorlarsa, benim dinime Niye küfür etsinler? Benim ibadethanemi niye bassınlar? Niye bassınlar kardeşim? Niye bassınlar? Eğer hile yoksa, hurda yoksa niye bassınlar? Öyle bir şey yok. Bir zamanlar işitçilerin olduğu camilere baskın yapıldı. Bir sürü işitçi tutuklandı. Şu anda cezaevindeler. Ha, buralar örgütlenme yeri değil. Buralar kara para atlama yeri değil. Bu insanların normal cemaatin gidip namaz kıldığı ya da öbür tarafta cem kurduğu yerler olmalıdır. Bura para atlama yeri olmamalıdır. Evet sevgili seyirciler, BiRLiK TV'nin bu hassas noktaya dair açıklamalarını genel yayın yönetmeni olarak ben yaptım. Kamuoyuna duyurulur. Çünkü bu basit bir şey değil sevgili seyirciler. Kara para atlama yeri değildir camilerimiz ya da cemevlerimiz ya da diğer kiliseler, hiçbir yer. Bunlar ibadethane yerleridir. İnsanların ibadet edeceği yerlerdir. Evet, bu yüzden Cumhurbaşkanı aynı hassasiyeti Müslüman olan, efendime söyleyeyim, Alevi yurttaşlarımızın hassasiyeti için niye yapmıyor? Sivas katliamı ile ilgili halen bir açıklama yapmadı. Evet, halen bir açıklama yapmadı. Evet, yapmadı. Onu yapamayan bugün camide sahtecilik, namussuzluk yapıyor, bunun için geçmiş olsun diyor diyebiliyorsa kardeşim bu demektir ki faşist bir düşüncedir. Evet, faşist bir düşüncedir. Bundan dolayı BiRLiK TV'ye seversiniz, sevmezsiniz ama bu gerçekleri yayınlamak benim boynumun borcu. Ben gönülden aslında üzülerek yapıyorum bu haberi. Çünkü ne olursa olsun Müslüman toplumun evlatlarından biriyim. Ben tamam Aleviyim ama o bir şemsiyedir. O şemsiyenin altındayız. Bizim cemevi bizim ibadethane yerimizdir. Ama hiçbir zaman unutma, bir gün yine burada Schöneberg semtinde çok değerli bir arkadaşımın yanında bayram namazını kılmaya gittiğimde semtin eroin, kokain baronları en önde saf tutmuşlardı. Ben de dedim ki Tolga kardeşim, ben bunlarla beraber Allah'ın huzuruna çıkmam, ben bu namazı kabul etmiyorum ve gitmek istiyorum dedi. O da dedi ki boş ver dedi, gidip herkes kendi adına namazını kılar ve o niyetimi söyleyerek. Çünkü niye? Çünkü o eroin kokain baronları camiye para pompalıyorlar, para veriyorlar. Büyük paralar veriyorlar. Hele 1000, 2000 lira değil, 10 bin, 20 bin, 50 bin euro para veriyorlar. Ve müezzinler onlar için özellikle ön safı serbest tutuyorlar. Olacak iş değil ya. Düşünsene, adamın namussuz pezevenk olduğu belli. Eroin kokain sattığı belli. Abi ona caminin önünde ön safta yer ayırıyorlar ya. Yer ayırıyorlar. VIP yer. Namaza VIP. Ha, olacak iş değil ya. Allah'ın evine parayı veren ön safta oturuyor ya. Olacak iş değil. Dedim ki ben bundan sonra zaten bir daha da gitmedim zaten. Yani doğruya doğru bir daha da gitmedim. Çünkü Bu ahlaksızın döndüğü bir yere bir daha da adım atmam. Atmadım da. Evet. BiRLiK TV'ye abone olmayı unutmuyoruz. BiRLiK TV Almanya gündemine dair ama her şeyi ekranlarınıza taşımaya devam edecek. İşte bu yüzden de bizi takip edenler önerin, yayın ve çoğaltalım. 1500-1600 kişi şu anda bizi abone etmiş ve bunu 100 bin, 150 bin, 200 bin yapmak istiyoruz. BiRLiK TV'yi büyütmek, bu haber kaynaklarını daha değişik kitlelere ulaştırmak için sizden ricam beğeni butonuna basıyoruz ve like'lıyoruz, yani yayıyoruz, pay yapıyoruz. Teşekkür ediyorum. Bundan ötesi Şam'da kayısı. Kendinize iyi bakın. İyi günlerde, sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.